Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi koltuktan kalktım, artık ayakta oturayım. Her neyse arkadaşlar, boş yapmaya hiç gerek yok. Bugün elimde vlogda odamdayım yine, fakat elimde vlog kamerası var. Bugün vlog kamerası ne yapacağız? Hem vlog gibi bir şey yapacağız, hem eğlence videosu gibi bir şey yapacağız, hem de oyun oynayacağız. Hem de ne mi oynayacağız biliyor musunuz? Minecraft oynayacağız. Bizi biz yapan oyunu oynayacağız birazdan. O yüzden bu videoya has Minecraftçılardan, has Emrecancılardan, has gereksiz odacılardan büyük bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. En az yirmi beş bin beğeni. Şimdi boyum kadar bir kutu geldi arkadaşlar, kocaman. Ben size birazdan göstereceğim kutuyu. Şu an gözümle bakıyorum böyle, bildim mi, kocaman ve aşırı ağır. Yemin ederim en az yirmi kilo var. Böyle tarz kutu incelemeleri çok seviyorum ve umarım siz de seversiniz arkadaşlar. O yüzden bu video güzel beğeni patlaması bekliyorum. Dediğim gibi bak hep diyorum ama atın yani beğeni, ayıp ediyorsunuz. İçinde çok güzel şeyler var arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten. Ben de sabırsızlanıyorum açmak için. Bana bu kutuyu yollayan Nvidia'ya çok teşekkür ediyorum. Şimdi uzatmadan kutumuzu açalım bakalım neler varmış. Vallahi kutunun boyutu kocaman, gördüğünüz gibi ben şuraya bir göstereyim. Allah! Biliyorsunuz ki eski Minecraft kanalıyla bugün de kocaman bir chest açacağız. Minecraft kutusunu açacağız. Açıyorum, hazır mısınız? Açıyorum. Evet arkadaşlar, kutuyu açtım sizlerle. Şimdi ufak şeylerden başlayalım. Bir tane Minecraft legosu var burada, domuz. Gördüğünüz gibi bir tane Minecraft logosu, pardon domuzu var, legosu. Logosu kafam karıştı. Bunu sizlere çekilişle verebilirim. Hatta burada çıkan bir sürü parça sizlere çekilişle verebilirim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için video beğenip yorumlara adınızı soyadınızı yazmanız yeterlidir. Ben birazcık kutuyu yırttım böyle halde, <laughs> kusura bakmayın. Ama içinde bir sürü domuz Lego çıktı ya. Bunu parçalayınca büyük ihtimalle domuzu oluşturuyoruz. Bir tane daha Lego var. İçerisinde Alex var arkadaşlar. Alex biliyorsunuz ki Minecraft'ta Steve'den sonra gelen ana karakterlerden bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu da Alex. İçinde kılıç var, tavuk var ve Alex var. Bu da Lego büyük ihtimalle. Aynen bu da Lego. Bunların parçalarını birleştirip güzel bir oyuncak haline getirebiliyoruz. Bence gayet eğlenceli. Bunu hiç yırtmadan açmayacağım. Açmayacağım hatta yırtılır diye. Çünkü ben paketleri yırtmadan açamıyorum. Tikim var. Bunu da çekilişte vereceğim sizlere. Ve arkadaşlar bir tane büyük Legomuz var. yirmi bir bin yüz elli dokuz parça ve kocaman Minecraft dünyası var içinde. Bakın. Kocaman Minecraft dünyası var arkadaşlar. Bu arada eldivenle açıyorum çünkü bu kadar güzel kutuyu elimle açarsam elime yazık etmiş olurum. Çünkü elim bu kutuyu açmayı hak etmiyor birader. Bu kutuyu elime de çok boş yaptım ya. Ne bileyim havalı olsun diye, aşağıdakiyle uyumlu olsun diye eldiven takıyorum işte. Evet her neyse, burada da büyük bir Minecraft dünyası gibi bir şey, bir Lego var. yirmi bir bin yüz elli dokuz var. Oh. Bunu da verir misin çekilişte ya? Ne diyorsunuz? Belki veririm canım yani, bu video izlenirse, güzel like alırsa veririm ya da ben kullanırım. Ve bomba hediyeleri geçiyoruz birader. Bak bak, burada bir tane Xbox kolu var. Adı Phantom Magenta ve görünüşü mükemmel abi, renge bakar mısın? Mor. Çok hoş, çok havalı. Bunu oynamak için Xbox almam lazım. Bunu çekilişte versem mi? Ben oynayayım. Bunu da ben oynayayım arkadaşlar. Vallahi sırf bu konsol için Xbox bile alabilirim. İçerisinde iki parça bunlar var. Bunların ne olduğunu anlayamadım.
Ya maske mi ne tam olarak bilmiyorum. Republic of Gamers yazıyor. Asus'un büyük ihtimalle bir şeyi bu da. Ama tam anlayamadım. Maske zannettim. Maske değil çünkü burada boşluklar falan var. Maske olabilir bu arada, bilmiyorum. İp takarsak falan. Bu çok hoş bir şeye benziyor çünkü kumaş falan çok iyi. Ve arkadaşlar içinden çıkan ekran kartından önceki bomba hediyeyi gösteriyorum sizlere. Bakın bir tane saat var burada. Ve normal bir saat değil. G-Shock'un saati arkadaşlar. Gayet güzel. Kutusu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Benim çok hoşuma gitti. Oğlum çok iyi. Vallahi benim saate bir alerjim var arkadaşlar. Koluma taktım, metal bir şey dokunduğu zaman kolumda kaşınma oluyor. Ama bu saatte bunu yeneceğim. Full takacağım ve o alerjiyi yeneceğim. Bence o psikolojik bir şey. Arkadaşlar saati taktım, gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Bence yakıştı. Vallahi var, elime saat takınca bir garip hissediyorum ya. Bu arada bunun kutusunda çekilişe verebilirim. Vallahi saati veremem arkadaşlar. Kusura bakmayın, saati ben kullanmak istiyorum. Ve hepinizin beklediği o ana geçiyoruz. Hazır mıyız? Arkadaşlar bakın, normal chest'in içerisinde bir şey var. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir oyuncunun elinde olmasını en çok istediği şey. Benim kendi ekran kartım bin seksen ve bana bu geldi. Çok mutluyum. Republic of Gamers'ın arkadaşlar GeForce R T X iki bin yetmiş süper ekran kartı. Ben de bin seksen vardı, bin seksen kullanıyordum ve bu bana çok iyi geldi. Artık Ümidi bana oyunlarda, G T A'larda yeni ekran kartı al diyemeyecek. Çünkü artık yeni ekran kartı var. Çok iyi paketleme yani. Yemin ederim yorumsuz ya. Arkadaşlar ben size biraz ekran kartının özelliklerinden bahsedeyim. Bu ekran kartında ışın izleme teknolojisi var. Ve fotorealistik grafikler için çok önemli bir detay bu. Bazı oyunlarda mevcut oyun desteği var, örneğin Minecraft. Yani Minecraft'ı bu ekran kartıyla oynuyorsunuz, Minecraft oynamıyormuş gibi hissetmiyorsunuz, biliyor musunuz? Başka bir oyun ya, bambaşka bir oyun. Arkadaşlar konsollara da G P U bazlı Ray Tracing desteği geliyor. Yani çoğu mainstream oyunda da Ray Tracing özelliği olacak. Bir an önce bilgisayarıma takmak istiyorum. Arkadaşlar tek bir tıkla görüntü karesinde hiçbir oynama olmadan iki kadar performans elde etmek mümkün. Arkadaşlar ben de birazcık araştırdığımda bakın ekran kartı üzerindeki tensör, yani yapay zeka işlem birimi çekirdekleri sayesinde çalışıyor. Yapay zeka falan varmış ha. Ve bu teknolojiyle birlikte oyunu daha düşük grafiklerle oynasanız bile oyun sizin gözünüze daha yüksek grafiklerleymiş gibi geliyor. Yani oyunu low'da oynasanız bu oyunu siz bilgisayarda oynarken ultradaymış gibi gözüküyor. Ultradaymış gibi görüyorsunuz. Sen yıllardır neredeydin bana şimdi geliyorsun, neredeydin? Vallahi gerçekten çok övdüm, nazar değecek şimdi, kırılacak elimde falan korkuyorum. Bana bu hediyeyi gönderen Nvidia R T X'e çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. altı yıl boyunca aldığım en güzel hediye. Dediğim gibi size de Legoları göndereceğim. Bölüşüyoruz işte. Arkadaşlar ben size ekran kartını hiç göstermemişim bakın. üç tane fanı var gördüğünüz gibi. Benden yakışıklı, tekrardan <laughs> söylüyorum. Şuna bakar mısın abi? Çok güzel değil mi? Dış görünüş falan adeta arkası bakın. Bunu kasaya koyacaksınız. Arkasını hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Fakat arka detayını bile güzel yapmışlar. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar arka detayı da bu şekilde bakın. Bunu kasaya takacaksınız fakat şu logoyu bir daha görmeyeceksiniz. Fakat adamlar o logoyu bile güzel yapmış. Yemin ederim jelatini çıkarmaya korkuyorum ya. Şu güzelliğe bakar mısın?
Şimdi ben bu yakışıklı şeyi pembe halımın <laughs> üstündeki olan kasama takacağım şimdi. Bakalım nasıl yakışacak mı? Ondan sonra Minecraft giriyoruz. Üf, nesin be kral. Hadi ben bunu takayım da Minecraft R T X modu bir deneyelim. Acayip merak ettim. Vallahi şu an kasa taktım arkadaşlar. Şimdi oyunu açacağım. Minecraft R T X mod on yapacağız. Bakalım Minecraft'ta bir değişiklik görecek miyiz? Şimdi Minecraft'a geçelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Minecraft'tayız. Gördüğünüz gibi R T X'i onladım ve bambaşka bir oyuna döndü. Sanki Minecraft değil de her yere bakar mısın şu etraflara? Buz muz abo. Abi başka bir oyun oynuyormuş gibi değil mi sizce? Çok iyi, çok hoşuma gitti. Burası sanırım buzul bir mağara. Bu özel harita yapmışlar R T X modu hazırlayanlar. Ve suda yüzme efekti, gölgelendirme falan, ışık yansıması benim çok hoşuma gitti. Bak ışıkların parlayışına bakın. Şu yerdeki suyun yansımasına bakar mısın? Bak yukarıdan ışık yansıyor buraya. Mükemmel be. Sanki Minecraft oynamıyorum var ya, başka bir oyun oynuyor gibiyim şu anda. Burada garip şeyler var. Işıklandırma falan, parkur yok be. Abi burada çok iyi değil mi be? Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi R T X'i kapattım. <laughs> Normal Minecraft oynuyoruz. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi dümdüz bir oyun. Anlatamam. Oynayınca fark edeceksiniz. Biliyor musunuz? Oynayınca bambaşka bir şey oluyor yani. Şu parkurda bir yapamadım, sinir oldum. Arkadaşlar oynayınca bambaşka oluyor. Tekrardan söylüyorum. Videoyu izleyerek tam anlayabilirsiniz ama oynayınca büyük şey burada. Aa, Ender gözü var lan. T yazıyor içinde. R T X'in ortasındaki T'si mi acaba? Bak R T X kapalı olunca falan böyle karanlık normal Minecraft. Sizin oynadığınız Minecraft bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu ekran kartı oynayıp R T X ona alırsanız daha demin gösterdiğim gibi oluyor. Burada bir şey var sanırım. Buradaki açtım mesela, daha deminki obsidiyeni mi açacağım acaba, merak ettim. Ha, gizemli bir harita, bakalım ne olacak. Elimdeki, elimdeki ender göz büyük ihtimalle bir işe yarıyor fakat ben kullanmayı bilmiyorum. Evet, burada suyun altına girdik. Oo, şeylere bak. Aa, suyun altında ayrı bir yer yapmışlar. Acaba gizli bir yer var mı merak ettim. Eğer bu video çok fazla beğeni gelirse arkadaşlar bu haritanın hepsini tamamen inceleyeceğim. Canlı yayında bile inceleyebilirim arkadaşlar. Bir saatten sürse de yaparız, merak etmeyin. Canlı yayında R T X mod onla oynadığımızı düşünsenize. Bu arada arkadaşlar kulaklığımı kırdım. O yüzden ilk defa böyle bir kulaklık takıyorum. Biliyorum garip gelebiliyor. Alışık değilsiniz. Hatta altı yıl boyunca ilk defa böyle bir şey yapıyor olabilirim. Çok garip hissettim. Bilmiyorum, söylemek istedim. Arkadaşlar tamamen gerçek hayat teması uyarlanmış. Gerçekten ışıkların yansıması, ışıklar falan bildiğiniz gerçekçi olmuş. Özellikle ben yansımaları çok sevdim. Suyun yansımasını falan. Zaten dediğim gibi bu video güzel beğeni gelirse full inceleyeceğiz R T X modu. Daha fazla bir şey demek istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.